Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl hissediyorsun Selin?
İyi ama biraz uykum var.
Neden? Dün gece uyumadın mı?
Uyudum.
O zaman niye uykun var?
Karnım ağrıyor da.
Evet, bugünkü konumuz neydi? Ah, bizim burada olduğumuzu hissetti.
Aa, geliyor, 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 geliyor.
Ne çabuk hissetti. Daha bismillah yeni başlamıştık.
Evet ya. Ne çabuk hissetti.
Evet Selin, bugünkü bölümde ne yapacağız anlat bakalım.
Kediyi bulacağız, sonra da kaçıracağız.
Ha, yazık, bir kedi var değil mi? Doğru gerçekten. Hapsetmiş mi kediyi, kafese mi koymuş?
İki tane maymuncuk aldı.
Evet, ne olur ne olmaz. Belki gerekir.
Evet. Ama o kedi tabii.
Bu, bu çılgın öğretmen kediyi mi kapatmış bir yerlere yoksa?
Evet ya, yazık.
Yazık ya. Hayvanlara kötü davranmamalıyız oysa ki.
Evet ya. Ee, geç,
Şuradaki maymuncukla şu kilidi açayım mı?
geçen ki bölümde fareleri ayakına vurmuştu.
Aa, çok ayıp. Hiç yakışmıyor bir öğretmenin yapmayacağı hareketler bunlar.
Bence o komşu teyze.
Bence de bu böyle bir öğretmen böyle kötü şeyler yapamaz değil mi Selin'cim?
Hı hı.
Öğretmenler çok iyidir. Çok severiz öğretmenleri.
Evet. Ben öğretmenimi seviyorum bile, Begihan öğretmeni.
Onlar bize birçok şey öğretir. Evet, senin öğretmenin çok iyi bir öğretmen. Bütün öğretmenler iyi.
Evet.
Evet, kedi bu odada mı? Anahtar buldum burada bir tane.
Hayır.
Bu kapıyı kilidini açacak olabilir. Alalım yanımıza. Kedi, bu kedi dolabın içinde bir yerde saklanıyor herhalde Selin.
Evet ya.
Çünkü kafes göremiyorum ben ortalıkta.
Kafes, kafes, kafes.
Herhangi bir kafes yok gibi gözüküyor.
Kafes gör.
Neyse, öğretmen gördüğüm kadarıyla dışarıda dolaşıyor. Biz bu arada hızlıca evin içerisinde dolanıp... Şurada bir kırmızı kilit var.
Ah.
Acaba burada mı?
Hayır, burada değildi ya baba.
O mavi olandı. Bunu açmamıştık. Aa, burada da yok. Hissetti bizim burada olduğumuzu Selin.
Oo.
Ne yapsak ki?
Hissettim.
Acaba nereye gelecek? Neyse, kapanlardan biri onun işini bitirir herhalde. Bu dolaplardan birinde bu kedi bence. Ama nedense bulamıyoruz.
Nedense bulamıyoruz arkadaşlar.
Çılgın öğretmen çok kötü koşuyor. Bizi bir yakalarsa, bir eline geçirirse yandık.
Yandık, yandık.
Yandık yine yandık.
Öğretmen dedim baba.
Çılgın komşu teyze.
Komşu teyze dedim.
Hu hu komşu teyze. Selin nerede bu kedi?
Of, bilmiyorum.
Şurada bir yıldız var.
Yıldız.
Hadi yıldızı alalım.
Nasıl da fark ettim ama.
Aferin sana, çok dikkatlisin. Bu kedi nerede? Acaba alt katta mı?
Beraber söyledik ama baba.
Selin'cim bu kedi nerede?
Bilmem.
Bu dolabın içinde olabilir mi?
Yok.
Yok, burada da yok. Nerede bu kedi?
Ya yok. Yok, yok, yok.
Allah Allah, dolapların içinde yok kedi.
Kurtaralım ya şunu.
Kurtaralım da kedinin nerede olduğunu bulamadık ki.
Evet ya.
Burada da yok. Allah Allah. Neyse, Allah'tan öğretmen olduğu yerde takıldı da.
Allah.
Şansımıza şu kapanı da alalım. Geçtiğimiz yerlerden bir daha geçmemize gerek kalmaz hem böylelikle. Bunu buraya koyalım. Kedi neredesin kedi? Miyavlıyorsun ama bulamadık seni ki küçük kedi. Ya küçük kedi, yazık sana.
Tatlı kedi.
Neden böyle? Neden böylesin sen? Selin'cim bu kediyi bulamıyoruz anlaşılan.
Anlaşılan yakalanalım.
Acaba şu dolapta mı? Yok, burada da yok.
Kedi izi görmen lazım.
Kedi izi nasıl bir şey?
Oo, dokunabiliyor muyuz?
Bilmem ki, kırmızı nokta oldu. Bu odayı gösteriyordu ama kedi yok nedense. O zaman burada. Şunu da maymuncukla açalım bakalım. Acaba burada mı bu kedi? Burada da yok.
Yok.
Her yeri açtık.
Çıldıracağım.
Allah Allah. Bu kediyi nereye koymuş olabilir? Bence alt katta bu kedi Selin.
Alt katta değil, eminim. Üst kat.
Ha, burada Selin. Burada olabilir mi?
Gerçekten mi?
Ama bütün maymuncuklarımız bitti. Bunu da açamayız. Bence burada.
Yeşil anahtar, yeşil anahtarı açıyordu.
Çekiç açıyor muydu? Bunu açalım bakalım. Burada da yok.
Yok.
<laughs> Allah Allah.
Çıldıracağım ya.
Hiçbir yerde yok kedi.
Resmen çıldıracağım.
Dur, sakin ol. Buluruz herhalde. Bir de testler alalım. Bu kedi kesinlikle üst katta mı sence?
Üst katta.
Alt katta olmasın. Tekrar soruyorum.
Üst kat. Üst kat.
Girmediğimiz oda kalmadı. Bakmadığımız dolap kalmadı. Bu dolaba bakmış mıydık?
Kedi izi görmen gerek.
Kedi izi nasıl bir şey? Pati mi yani?
He?
Allah Allah.
Patiğini görmen.
Banyosunda da olamaz. Bütün evi gezdik. Bütün kapılar açık.
Ben kedi hissediyorum.
Kedi sesi sanki yaklaştı mı? Selin, sanki kedi sesi yaklaştı gibi.
Yaklaştım.
Allah Allah. Küçük kedi neredesin? Aa, burada Selin.
Ha.
Kedi burada. Aldık kediyi. Tamam, artık kaçabiliriz. O hareketlendi bizim öğretmen. Allah. Ayağımız kapana takıldı Selin. Ne yapacağız şimdi?
Neyse yakalanalım.
Yakalanmayalım, kaçalım şuradan bir yerden. Nasıl kaçacağız? Ay, yukarı çıktı bir de. Geliyor geliyor Selin, geliyor.
Gelsin gelsin.
Aa! Kedinin nerede olduğunu öğrendik aslında.
Pati izini görmüş müydün sen?
Yo, arıyorduk odaların içerisinde.
Ben açtım ama dolabı. Ben açtım.
Ama burada bir dolap yoktu sanki.
Vardı.
Sanki o bir dolap değildi gibi.
Vardı. Sen kırmızı ışığı ver. Sanki bir testere çıkacak.
Selin, bence o kedi bambaşka bir dolabın içindeydi. Cam dolabın içindeydi.
Canım.
Tabii burada buradaymış gibi gösteriyor ama aslında alakası yok. Şimdi ben o kediyi nerede bulacağımızı sanki anladım Selin.
Ben de.
Hiç maymuncuk falan almadan girdik ama. Neyse artık zaman kazanalım bari. Ha, ne oldu?
Enerjimiz bitti.
Ya yine mi?
Ne çabuk bitiyor.
Enerji bitince sen bir şey yapıyordun. Şuna mı basıyordun?
Hayır. Artıya basıyordum baba, unutma.
He, artıya basınca sonra ne yapıyoruz?
Şuna bas, şuna.
Buna mı?
Hı hı.
Hmm.
Ee?
Kalmamış bir şey o zaman. Bir daha ne zaman düzelir ki bu enerji? Buradan bir şey alabilir miyiz? Enerji içeceği alalım ama. Evet, kullandım.
Ah.
Aldım, satın aldım enerji içeceğini.
İşe yaradı sonunda.
Evet, şuradan atlayalım. Ama yine de çok fazla enerjimiz yok gibi gözüküyor.
Evet. Bir önce
Acaba bu saunanın üzerinde enerji içeceği vardı daha önce. Şimdi var mıdır?
yoktur.
Yok. Oradaki enerji içeceği gitmiş. Bu kapı da kilitli. Yanımıza da maymuncuk almadık. Görüyor musun sen? Hiç hazırlık yapmadan gelmişiz. Bari şu pencereden içeri girelim. Belki buralarda bir bize uygun bir şeyler buluruz. Alt kattayım.
Çikolatayı al, çikolata.
Ne yapacağız? Çikolata mı yiyeceğiz?
Al bakalım çikolatayı.
<laughs> Aldım.
Kalpli çikolata.
Kalpli çikolatayı sever Selin, değil mi?
Ha.
Şuraya bir kapan koyalım.
Bir kere babaannem almıştı bana, değil mi?
Öyle mi? Burada bir çekiç var.
Değil mi?
Bu işimizi görebilir.
Al bakalım.
Babaanne kalpli çikolata mı almıştı sana?
Evet.
Hatırlamıyorum ben hiç.
Evet.
Allah Allah.
Evet.
Nedense hatırlayamadım.
Evet de.
Selin, çılgın öğretmen dışarıda.
İyi.
Dışarıdayken şu kediyi bulalım. Nerede bulmuştuk biz bu kediyi? Şurada mıydı? Burada değil. Buradaydı galiba Selin. Burada da değil. Nasıl bir yer? Heh, buradaydı sanki.
Evet. Çekiç işimize yarar. Baba oldu. O.
Orada mıydı?
Hı hı. Bak kedi patik.
Buraya mı kilitlemiş?
Kedi patikleri.
Ha, gel küçük kedicik. Yine yine kovalıyor ama bu sefer yakalanmayacağız ona, merak etmeyin.
Kovalıyor, kovalıyor.
Kaçıyoruz artık. Haha. Aa! Yine mi yakalandık? İyi, geçtik. Tebrikler Selin. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Selin, söylemek istediğin bir şey var mı?
Var. Like atmayı unutmayın.
Ve yorum yazın bize arkadaşlar. Yorum yazın. Beğendiniz mi?
Royo, yola, yorum ve like atın.
Tamam. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.